Evet, Bursa TV izleyicileri, konuğumuz Fatih Tezcan. Reklam arasından hemen sonra Tape ile başlayacağız dedik. Neden Tape? 1071 ruhunun ihyasına engel olacak işaretlerin bir tanesi sadece.
1200 bina, okullar vesaire.
Neden yakıldı? Evet, evet.
34 tane can neden gitti?
Neden gitti? Onun karşılığındaki tape.
Bir sene önce nasıl planlanmıştı?
Aynen, aynen.
Hepsi.
Şimdi tape izliyoruz.
Pazartesi günü Washington'da BDP'nin New York, Amerika bürosu açılıyor. Selahattin Demirtaş ve bütün Kürt diasporası oraya geliyor. Bu İmralı'dakinin karşısında olan, yani onun karşısında olan bütün dünyadaki herkes oraya geliyor. Amerikan devleti resmi olarak oranın en büyük kongre salonunu verdi ve devlet koruması altına aldı. Şu anda orada kongre yapılacak. Kongrede de Amerika da şunu şey diyor. Kongre yaptırıyorsam, ben ülkemde buna müsaade ediyorsam, büro açtırıyorsam ve kongrede konuşulanlarda kendim destek ve himaye edip kolluyorsam ben resmen tanıyorum demektir, biliyorsunuz. Gerisini anlatmaya gerek yok malum.
Hı, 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 hı.
Ondan sonra buna da bizim o güneydeki ülke var ya bir tane, benim sevdiğim ülke.
Evet, evet.
Onlar da destek oluyorlar. Burada üçlü, yani o güneydeki ülke, Amerika ve bizim Kürt kardeşlerimiz birlikte bir organizasyon, yani güç birliği dayanışmayı organize edecekler tamamen. Bu da bir şekilde İmralı'nın bertarafı anlamına geliyor aynı zamanda. İmralı'nın bir şeyi bitti, yani hükmü bitti.
Ne demek? Allah Allah.
Bundan sonra tekrar silahlı ve çatışmalı bir dönem geliyor. Çünkü İmralı mecburen hapiste olduğu için bir şekilde yandaş olmak zorunda. Yani Türkiye ile ilgili sempatik olmak durumunda, ama öbürleri bunu kabul etmek durumunda değil. Yani öleceksen de öl diyorlar, siktir gider yeter. Ondan sonra
Şey mi yani şimdi nedir o Kuzey Irak dağdakiler artık şeyle ipi koparıyorlar adayla.
evet, bir de önemli şu, Barzani bertaraf edilmesi gerekiyor. Barzani bu Salih Müslim'in biliyorsunuz Kuzey Irak'a gitmesini engellediler. Bu büyük bir kavga yarattı. Bu kavga sonucunda da Barzani bertarafı gerekiyor. Barzani'yi de bertaraf edecekler. Veya Kürt ve Kürt ulusu ile ilgisi olmadığını tescilini karar verdiler kongre olarak. Onu da yakında bertaraf edecekler. Konuşacakları biliyorum, ne olacağını biliyorum. Sonuçta bağımsız ilan edecekler o kongrede.
O zaman şey iyice çatırdayacak ya. Türkiye'deki hareketlilik bayağı artacak demektir ya.
Ne abi, Türkiye halk uyutmuşlar. Halk aptal zavallı hepsi işte. Yani Edebildiğini götürüyor.
Tren, vagon, yolculuk falan ne oldu?
Devam ediyor. Devam ediyor. Hazırlıklar devam ediyor şu anda.
Şey yok yani, bir geri adım falan bir şey yok yani.
Yok abi, ne geri adımı ya? Onun bertaraf edilmesi şart zaten. Ülkenin varlığıyla, yokluğuyla bu iş alakalı. Anladın mı?
Hmm.
Evet, Fatih Tezcan.
Evet.
Amerikan Devlet Başkanlığı yapmış bir kişi der ki, dünya siyasetinde tesadüf diye bir şey olamaz. Evet, dünya siyaseti oynuyoruz.
Evet.
Birileri de kalkıyor diyor ki kardeşim Amerika Birleşik Devletleri büyük devlet. Büyük devletler terörist gruplara, işte bu tarz örgütlere muhatap olmaz diyor. Bu adamlar böyle adam gibi adam diye bilinen böyle televizyonlarda, medyada, orada burada makam mevki sahibi olan arkadaşlar, dostlar, lafta tırnak içinde. Evet, oysa bir yıl önce planlanmış ve güneyi seven bir, güneydeki ülkenin sevgilisi.
Bu tape bize ne anlatıyor diye girelim mi abi?
Evet, tabii tabii girelim.
Bu tape bize ne anlatıyor? Bu tape sırayla bir çocuğun okulda ödevini yaptıktan sonra ha evet bunları artık ben öğrendim. Bu ödev bana bunları verdi veya okulda, sınıfta demesi gibi böyle bir sarılmamız gereken bilgiler var, doneler var. Bize bunu veriyor. Ne veriyor? Bir, Öcalan karşıtı bir ortam hazırlanıyormuş, bir görüşmeler varmış meğer Kürtlerde ve bu Kürtlerde derken yani sokakları karıştıracak Kürtlerde. Adam Öcalan'dan nefret ediyordur, Kürttür, sevmiyordur. Onlarla alakası yok konunun. Sokağı karıştıracak.
Evet.
Bıcı Serhildan diyecek işte, direniş diyecek falan işte. Düne kadar Bıcı Serok Apo demiş mesela. Hani yaşasın Başkan Apo demiş. Meğer bunların içerisinde Abdullah Öcalan barışı, çözümü istiyor diye net söyleyelim. Bu Öcalan'ı istemeyecek olanlar varmış. Bu. İki, ABD bunları resmi olarak tanıyormuş. Konuşmanın başından itibaren geliyorum, notlardan gidiyoruz.
Evet, evet, evet.
ABD en büyük salonunu veriyormuş. Yani ABD yani mealen şöyle söylüyormuş. Sen bu Erdoğan denilen nokta noktayı saf dışı edeceksen bu barış çözümünü, ya yerin 1071'ini boş ver şimdi o 1070 Türk-Kürt kardeşliği falan. Bana o lazım değil. Bana başka bir şey lazım. Bu bana uymuyor. ABD'nin ulusal çıkarlarına Anadolu topraklarındaki barış uymuyor şu anda. Ve bana savaş lazım. Sen bunu sağlayacaksan ben sana en büyük salonumu veririm. ABD bunu demiş. Bunu da anladık.
Evet.
ABD veya derin ABD, bu da çok çatal bir konu. Bu topraklarda barış istemiyormuş. Ben senelerdir söylüyoruz zaten. Yani ABD bunun üzerinden zaten sömürüyor her yeri. Bu da burada bir net. Şimdi Gülen örgütü kesin olarak bu topraklarda barış sürecini istemiyormuş. Yalnız bunu buradan öğrenmiyoruz. Yani orada netleştiren onu orada öğrenmiyoruz.
Evet. Evet, evet.
Erdoğan da bir konuşmasını söylemişti. Oslo'dan itibaren manşetler bir garipleşti. Oslo'dan itibaren şimdi en son tabii şu anda barış çözümüne falan sürecine hani bu haşhaşi dediğimiz tipler ateş kusuyorlar. Ben askerliği Siirt, Perveri, Doğanköy'de yaptım. Önden 1000 kişilik Şakir timi giderdi. Koruculardan da önce çatış, şaka şaka yok öyle bir şey hoca. Anladın mı? Bunlardan gelen giden yok.
<laughs> Evet.
Bunları ben bir yerde görmedim ya. Bunları ne sokakta hak ararken gördüm, ne başörtü namus davamızda gördüm, ne darbede gördüm.
Hocam Sultanahmet mitinginde de görmedik.
Ben hiçbir yerde, ne askerde, bunları ben bunu İmam Hatip meselesinde gördüm.
Yani biz başörtüsü ne İmam Hatiplerin kapatılmasında ya hiçbir yerde yoktu yani.
Hiçbir yerde ben bunları görmedim ya.
Maalesef.
Bu çok ama yalnız. Çok konuşuyorlar.
Hocam onlar siyasetten uzaklar ama yani hani
Tövbe de. Şimdi bunu da anladık.
tövbe.
Bunu da anladık. Yani Gülen örgütü bu topraklarda bunu istemiyor da. Şimdi bunu istemiyor da diyemiyor. Diyor ki PKK ile masaya oturulur mu? Yani şimdi bu enayileri alıyorlar.
Ya bir öcü gösteriyor değil mi yani hani?
Tabii bak şimdi bu enayileri alıyorlar, çay sohbetini diyorlar ki bunu böyle yazmayacaksınız ama çocuklar diyor nasıl yazacaksınız? PKK ile masaya oturulur mu? Büyük Birlik Partisi'ni ve MHP'yi tavlayacak şekilde yazacaksınız diyor. Yani oraya da girmemiz lazım arkadaşlar diyor. Şu anda diyor BBP'ye bizim ihtiyacımız var diyor. MHP'ye bizim ihtiyacımız var diyor. Bu şekilde diyor onlara diyor yakınlaşıyoruz şu anda diyor. Yarın öbürsü gün o işte İslam'da milliyetçilik haramdır falan hadislerle öbürden MHP çakması gelirse BBP onu da fırlatır atar. Mesela geçmişteki yaşadıkları şeyler gibi işte yani mektuplar dağıtıldı sabah 6'larda 7'lerde sabah namazını mütakip Ecevit'e oy verilmesi şeklinde.
Aynen, aynen.
Ya öbürsü gün Demirel. Bunlar parazit, asalak.
Aynen.
Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya kan eme eme giderler. Kendileri hiçbir şey değildir bunlar.
Bunlar hiçbir şey değildirler kendileri. Çıktı seçimlerde. Kaderi bunlar belirleyecekler. Allah'ım ben de diyorum şu seçim günü bir gelsin. Ben biliyorum. Ya zaman gazetelerin balya balya dağıtılmayıp üzerinden para götürülmesinden falan biliyorum. Yok hani satsanız zamanı satarsınız. Yoksunuz ki balyalar bağlarından çözülmeden geri gidiyor. Onun üzerinden para alıyorsunuz siz devletten. Reklam parası, basın yayın ilandan para alıyorsunuz.
Evet.
Oradan bildiğimiz için millet ama halkımız seçimde öğrendi bunların bir şey olmadığını. Şimdi bunu öğrendik bu tapeden. Tapeden gidelim. Yani tapeden gidelim.
Tabii.
Bak bunu öğrendi. İsrail teyit edildi daha doğrusu. Bu teyit edildi. Ben bunu net olarak %100 nereden öğrenmemiz gerektiğini söyleyeyim bu arada yalnız. Fethullah Gülen'in BBC'ye verdiği röportajda son 2 seneden beri reform yapılmadı Türkiye'de, ondan dolayı sırt döndük diyor. Şimdi
Vay be.
sen 40 seneden beri 40 bin canın düştüğü, bunun içinde PKK'lısı var, Türk'ü var, Kürdü var, Alevisi var, Sünnisi var, korucusu var, jandarması var, askeri var, polisi var.
Tabii.
Düşmüş de düşmüş, gitmiş de gitmiş bizden. Hep bizden gitmiş ha. Mars'tan gitmemiş. Yani PKK'lı da buradaki bizim işte Manav Hüseyin abinin amcasının oğlu çıkmış daha gitmiş yani. Bu giden asker ya bizim dayı oğlu gitmiş yani mesela yani oraya. Hep bizden gitmiş ama yalnız bu Türkiye, bu topraklardan gitmiş bu. Bunu bitirmişsin. Reform saymıyor bunu. Ve çok büyük maddiyat gitmiş. İki türlü gitmiş. Son bir araştırmaya kadar biz hiç o yönden bakmadık. Bize net olarak gidenden baktık. Şimdi iktisatçı değiliz ki yani dört dörtlük anlatabilelim. Evet. Anladığımız kadar anlatalım seyircilerimize. Yani bu örnek vereyim ben. Gençler Birliği Galatasaray maçı var idi. Çok penaltılar gitti. 18-17 falan mı ne bitti o maç. O gece bizim tabur komutanı Galatasaray'ı hiç sevmezdi. Galatasaray yenildi diye o bizim Siirt, Pervari, Doğanköy izleyen o asker arkadaşlarıma da selam olsun burada. Oranın üstünü böyle bembeyaz yaptırdı. Taretlere emir gitti, izli mermi takacaksınız. Uçak savarlar izli mermi. Aydınlatmalar falan hepsi atıldı. Çatışma falan yok hocam, çatışma olsa biz gideceğiz. Bunların hepsini attı. Attırdı bunları. Ya ben de diyorum ki bunlar atılıyor ama yani tamam Galatasaray yenildi de bunu kutlama, yenen de Gençler Birliği. Yani adam Trabzonlu, yani alakası yok, neyse.
Ha Fenerbahçeli olsa belki diyeceğiz değil mi yani?
Sonra işte
Hani belki hani.
tabii çıldırdı atıyor sevinçten falan olabilir.
Çıldırdı yani ha.
Ya Gençler Birliği yenmiş Trabzonlu adam bütün o masrafı yaptırdı.
Ha.
Sonra öğreniyorum ben işte bazı şeyleri o zamanlar. Biz giderken nasıl gittiğimizi bir bilsen askere, hani bir gidişim bir gelişim bilsen. Ben giderken hani çok başka türlü gittik. Çok başka orada gördüklerimizden yaşadıklarımızdan sonra bir gün belki nasip olursa başka bir program. Yani sonra öğreniyorum ben onu işte S1'den oradan buradan. Meğer o atılanlar çatışma var gibi gösteriliyor. Üzerinden bir para geliyor falan.
Ya Gençler Birliği Galatasaray'ı yeniyor. Genelkurmay'dan yine para eksiliyor. Çatışma var diye çatışma paraları geliyor. Onlar bunlar geliyor ama bunlar yansıtılmıyor kimseye.
Hocam biz de balık tutuyorduk ya. El bombasını çek, dereye at.
Şimdi bu bunlar küçükler biliyorsun yani Hakkari Yüksekova çetesi, uyuşturucu kaçakçının gel geç diyenler, terör sayesinde yolunu bulanlar.
Şimdi bunlar da masraf. Bunlar tabii.
O mevzu mu bu şey yani seyircimize böyle zaten bilir bunu.
Tabii. Eyvallah.
Bu halk her yerde bunu konuşur kahvede. Ya o Güneydoğu'da savaş kirli bir savaş, oradan çok para götürdüler.
Aynen. Bu Amerika'da olsa savaş idam ederler adamı vatan hainliğinden.
Bitmesini istemiyorlar. Bak. Ya işte burada vatan hainliği, kahramanlığı çok ucuz bu topraklarda. Hemen yapıştırırsın kalır üstünde biliyor musun?
Vallahi yani çok, evet.
Hani neyse.
Evet.
Şimdi nerede kaldık?
İsrail'i tanıdık, gördük.
Bu topraklarda bunu istemiyorlar. ABD, İsrail, Gülen örgütü bu barış sürecinin bir şey yapması bunu anladık.
Yani hayır, o 40 bin kişi gitti dedik ve bir para da gitti.
Para da gitti ha. Para gitti.
Yani
Bravo, eyvallah. Tamam ben onu düşünüyorum. Neyse. Şimdi para gitti, can gitti falan. Tabii bunlar gider. Önemli değil. Halk aptal. Halk zavallı.
işte aptal olduğunu da görüyoruz. Yani söylüyor.
Söylüyor ya orada. Söylüyor orada. Halk aptal, halk zavallı. Bu yalnız iyi konuşuyor. Bu güzel konuşuyor. Bu şimdi belli. Abi bu. Konuşan zaten tanınıyor. İsrail imamı falan diyorlar bunun için.
Tabii.
Bu çok yüksek bu Süleyman
Hamit Müftügil.
Müftügil.
Süleyman Hamit Müftügil. Vay be.
Abdülhak Hamit Tarhan'ın sözü olacaktı o. Tam ismini çıkaramadım. Hamid. Sonu Denizli'nin D'siyledir malum. Mücahit D'siyle T yaptılar onu.
İyiydi. Evet.
O söyler onu. Yani sondaki D'yi kaldılar. Ham deden bir adamdım. Şimdi hem ham yaptılar hem it yaptılar beni der. Yani estağfurullah tabii de tenzih ederiz de yani
Yani tabii yani tenzih.
bak böyle şeyler hatırlamanın da yeri geliyormuş yani. Şimdi bu Süleyman Hamit Müftügil bu halka aptal diyor, zavallı diyor, onu diyor, bunu diyor.
Evet.
Şimdi Hamit, bu halk aptal değil, zavallı da değil. Bak senin tapeni dinleyecek, bu halka servis edecek istihbarat ağı da var. Bu devlet kendini koruyabiliyor. Zaten çok yakında daha da yakinen anlayacaksınız bunu. Bu son kredinizdi. Yani son artık bütün millet, izleyenler şu anda yarın milyonlar internette, bütün televizyonlar tapeyi gösteriyor. Seçilmiş Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olayların arkasında Pensilvanya'da var diyor falan. Yalnız burada iki isim daha geçiyor bu tapede. Birisi Barzani. Barzani için Salih Müslim'i engelledi o diyor. Salih Müslim ne yaptı? Bağımsızlığı engelledi. Yani Salih Müslim'e bağlı timler Bu Suriye'nin içerisinde PYD'nin özerk bölge olmasını istemeyenlere Suriye'deki Müslüman mücahitlerle beraber Esad'a karşı davranmalıyız diyen Kürtlere ne yaptılar? Kaç bin Kürdün kafasına sıktınız açıklayın.
Aynen.
Salih Müslüm'e Barzani engel oldu. Evet, yapma dedi. Erdoğan beni çağırdı, söyledi. Yanlış yapıyorsun dedi. Naçervan'ı çağırdı, bir de ona söyledi. Yapma dedi. Salih Müslüm'ü biz buraya çağırdık. Yapma dedik. Gönderdik, bir daha çağırdık. Yine yapma dedik bunu. Bunu yapma. Kürtleri öldürüyorsun. Ve Özgür Suriye ordusuna saldırıyorsunuz. Yapmayın bunu dedik. Barzani bundan dolayı ikinci hedef isim. Birincisi Öcalan. İkincisi Barzani. Ve Tape'nin sonunda üçüncüsü de Erdoğan.
Evet.
Şimdi bu klavyede baldırını yayıp hiçbir risk almadan, can mal hiçbir riski olmadan geniş geniş yazan psikopat tipli şizofren paranoyaklarımız varsa bu tapede bu konuşan halka bu hakaretleri eden, barış sürecini bitirmek için ABD konferanslar düzenleyip Erdoğan'a, Barzani'ye, Öcalan'a vesaire böyle bir saldırı tertipleyenlerle beraber olsunlar. Onu da söyleyeyim. Bunun müşterisi var çünkü Kenan. Şunun müşterisi var.
Evet.
Neden var? Ben askerliğimi orada yaptım geldim. Mümkünse benim çocuğumu kimse istemesin benden Güneydoğu'da askerlik için. İsteyen olursa da mümkünse gelsin benimle birebir bir konuşsun, benim anlatacaklarım var. Ben burada bu tim komutanlarını toplantıda yakaladığımda obüslerle kim bunlara uyarı ateşi atıp da bunları kaçırttıysa, kim biz operasyona çıkacağımız vakit her seferinde 2 saat evvel ayak izlerinden anladığımız yüklü katırlara kaç kaç yaptıysa, kim hangi komutanlar bilerek izli mermiyi köylünün samanının içine atıp da yansın şerefsizlerin. Korucunun, bu arada korucunun karısının korucunun samanı bu yani, biliyor musun?
Evet. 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 Evet.
Bizden önde gidiyorlardı. Korucu askerden önce gider. Bilmeyenler için söyleyeyim yani bunu.
Hı hı hı.
Kim onlara yakıp da bu şerefsizler falan dediyse, evvela bir bunları bir konuşalım. Sonra oturalım açalım haritaları. Çünkü orada şimdi ben orada bölgeyi, Besler, Dereler, Herekol, Kato, Mato, hani oraları böyle tabii. Sen de orada yaptın. Biz de hani ezberledik değil mi?
Evet.
Hani şimdi orayı böyle biliyoruz.
Evet.
Tabii burada PKK vardı. PKK sivil de öldürdü, asker de öldürdü. Eyvallah da bir bunları evvela bir konuşalım. Bu savaş temiz bir savaş değil. İdi. Allah'tan değil.
İdi.
İşte ondan bitiyor zaten. Temiz savaş olsa Erdoğan da bitirmezdi.
Aynen.
Temiz savaş olsaydı Erdoğan da bitirmezdi.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ama bu savaş dibine kadar kirli bir savaş. Bir dakika. Şimdi o zaman şu vaziyete bakmamız lazım ve maalesef Allah insanı ezberleriyle sınar.
Ezberini bozman, imanını, itikadını ve hayatını inşa etmenin bazen olmazsa olmaz şartıdır.
Evet.
Öcalan, vallahi ben hemen hemen herhalde her bölgede yapan Türk askeri gibi hep Öcalan'ı öldürmenin, Öcalan'ın bir yakınını, yani yakın derken komutan olarak alt, yani sivilden bahsetmiyorum. Onu da çünkü bir yere çekebilirler. Allah, şerlerinden Allah'a sığınırım onları.
Eyvallah.
Yani hep onu öldürmenin hayali vardı tabii bizde şimdi askerliği orada yaparken. Sıradan bir er olarak yaptım ben Kenan orada ama herkeste bu vardı. Ama şimdi gel gelelim. Karşımızdaki şahıs Öcalan, bak akıllandı mı akıllanmadı mı? İyi polis kötü polis, Çerkez oyunu mu yapıyor? Bak bilemem ben onları. Bu başka bir fasikül.
Hayır ya zaten bizde yanlış anlamasınlar yani. Terörist teröristtir abicim. Teröristin iyisi kötüsü de olmaz yani. Biz bunu vatandaş da yanlış anlamasın yani.
Teröristin, yalnız ama bir şey var ama teröristin satılmışı olur, bir de yerli millisi olabilir.
Heh.
Bir de bu var. Yani yerli milli terörist olur. Bir de tam satılmış, ipi ucu sende olmayan olabilir. Bir de böyle bir şey var. İkisi de teröristtir. İkisinin de katli vaciptir. İkisinin neyse ne, o ayrı konu bak ama. O da böyle bir ayrım, nüans var orada.
Anladım. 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 Aynen var.
Heh. İşte adam der ki ben kardeşim böyle düşünüyorum der. Bunun için bunu bunu yapıyorum der falan, o olabilir. Bir tanesi de hiç cevap mevap vermez sana. Uluslararası sahtekar, dolandırıcı teröristtir o. Hiç cevap da vermez sana. Hiç. Yapar pisliğini. Der ki mesela Cenab-ı Hak vitesleri arttırın dedi, karıştırın ortalığı der. İnsanlar ölür. O da oradan ben inzivaya çekildim, bana söylediler falan filan, böyle tipler olabilir yani. Anlatabiliyor muyum?